Gelelim büyü ve sihrin çeşitlerine. Çok çeşitleri var bunun. Yani onları da dediğim gibi işte batılı tasvir etmemek için size detaylarını söylemeyeceğim. Ama Fahrettin Razi, Allah kendisinden ebeden razı olsun, bu derste bize baya bir rehberlik yapacak. Kendi tefsirinde büyü ve sihrin sekiz tane çeşidinden bahsediyor. Emin olun bakın o sekiz çeşit şu anda da var, daha ötesi de var. Yani modern dünya, teknoloji falan filan bu kadar aletler değişir de büyünün çeşitleri değişmez mi? Onlar da değişir. Ama nihayetinde şu sekizi halen kullanılıyor. Ötekilerini de siz artık biliyorsunuz. İşte sosyal medyada, şurada burada, dijital alemde de bu işin başka boyutlarını da biliyorsunuz. O sekiz tane sihir ne? Keldanilerin sihri, güçlü ruh ve irade sihri, cinlerden yardım alma sihri, göz boyacılığı ve hayal sihri, hile ve aletler sihri, kimyasal ve fiziksel özelliklerden yararlanma sihri, kalp ve hisleri etkileme sihri, fitne ve dedikodular sihri. Bunların hepsini Elmalı da naklediyor bize. O da Fahrettin Razi'den alıyor zaten. Fahrettin Razi biraz daha detaylarını da veriyor. Her birinin ne olduğunu da söylüyor. Elmalı merhum da kendi tefsirinde oradan alarak bize aktarıyor. Çok dediğim gibi girmeyeceğim detaylarına ama birer cümleyle söyleyeyim ki ne olduğu anlaşılmış olsun. Bunlara bir dokuzuncusu daha eklenebilir biliyor musunuz? O sihir helal sihir. Helal sihir olur mu diye düşünebilirsiniz. Düşünelim. Ne olabilir acaba? Helal sihir söz. Evet. Sözün çünkü sihir boyutu vardır. Hatta bu helal sihir ifadesini kim kullanıyor biliyor musunuz? Ömer İbni Abdülaziz kullanıyor. Allah kendisinden binlerce kez razı olsun. İmam Cessas Ahkamul Kur'an'da bu rivayeti aktarınca Ömer İbni Abdülaziz'in o sözünü de aktarıyor. Söz ve o rivayet önemli olduğu için onu ben de size aktarmak istiyorum. Diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bazı beyanları sihir olarak nitelendirmiştir. Çünkü bu tür beyan sahibinin gizli kalan bir hakkı açıklığa kavuşturup güzel ifadesiyle aydınlattığı durumlar vardır. Yani söz de aynen sihir gibi bu manada bir etki uyandırır ve kapalı olan bazı şeyleri de açığa çıkarmış olur. Bu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından hoş karşılanan, onaylanan helal sihirlerde, sihirlerdendir. Örneğin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Ömer İbni el-Ehdem'in belagatını, konuşmasını bu türden gördü ve bundan dolayı da ona herhangi bir bir şey söylemedi, yani azarlamadı da. Çok güzel bir konuşma yaptı o şahıs. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem de dinledi ve bundan memnun oldu. Rivayet edilir ki bir adam Ömer İbni Abdülaziz'in huzurunda çok etkili ve beliğ bir söz söylemişti. Ömer İbni Abdülaziz ve orada bulunanlar da etkilenmişlerdi o sözden. Bunun üzerine Ömer İbni Abdülaziz bu vallahi helal sihirdir dedi.
Dolayısıyla beyanın böyle bir sihir boyutu var ve bu helal. Bunu ayrı değerlendiriyoruz. Bunu diğer sihirlerle hiç karşılaştırma yapmıyoruz bile. Onun için Fahrettin Razi sekiz tanesini alıyor alt alta, bu dokuzuncusunu ayrı değerlendiriyor. Biz de öyle değerlendirmek durumundayız. Şimdi Keldanilerin sihri, bu Keldaniler yıldız ilmini çok iyi bilen bir kavim. Yıldızlara, özellikle de kuyruklu yıldızlara, gökyüzündeki bazı cisimlere bağlı olarak bazı sihirler yapıyorlar. İnanılmaz derecede de farklı boyutları var bunun. Yani bugünlerde de aslında kullanılıyor biraz farklı boyutlarıyla. İkincisi güçlü ruh ve irade sihri. Bu özellikle ruhi anlamda zafiyeti olan, iradesi zafiyete uğramış olan insanlar üzerinde çeşitli nesneler kullanılarak yapılıyor ki çok zor bu. Yani bu Allah korusun biri buna işte şey olduğu zaman, musallat olduğu zaman ya da böyle bir şeyle karşı karşıya kaldığı zaman ciddi bir ilim gerektiriyor bu alanda o şahsın bu sıkıntıdan kurtulabilmesi için. Dolayısıyla bu güçlü ruh ve irade sihri biraz bu alanın zor olan kısımlarından bir tanesi. Üçüncüsü en yaygın olanlarından bir tanesi biliyorsunuz, cinlerden yardım alma sihri. O büyücülerin genel anlamda böyle cinlerle de irtibatları vardır zaten. Yani gerçekten büyücüyse, yani bu büyücülerin de sahtekarları var, gerçekleri var. Yani gerçekten büyücüyse cinlerle falan böyle bir irtibatı vardır. O irtibattan dolayı da cinlerden yardım alarak bu işi yaparlar. Dördüncüsü göz bağı, bağcılığı ve hayal sihri. Hokkabazlık, el çabukluğu falan var ya, işte illüzyon dedikleri. Bu aslında eğlence için yapılırsa, çocukları sadece işte biraz eğlendirmek için yapılırsa bunda bir mahsur yok. Ama yapan sihirbaza eğer kutsallık atfedilen bir şey oluşursa bu da tehlikeli. Dolayısıyla bu biraz böyle neşelenmek için, eğlenmek için yapılmasında bu manada bir mahsur yok. Böyle bir şeyin sadece dediğimiz gibi başka bir boyuta taşınmaması gerekiyor. Beşincisi hileli mekanik aletlerle yapılan sihir. Mekanik düzenekler, fiziksel işte bazı şeyler yaparak bu manada işte belli şeyleri ortaya koymak. Firavun'un sihirbazlarının yaptığı bu. Onlar ne yaptılar? Belli şeyleri kullandılar, yani aletler kullanarak bunu yaptılar. Hazreti Musa'nın elindeki asa da işte yılana dönüşünce onların bütün o aletlerini yuttu zaten, hatırlayın Hazreti Musa derslerini. Dolayısıyla böyle bir yol da var. Altıncısı kimyasal ve fiziksel özelliklerinden yararlanma sihri. Özellikle bazı maddeler, işte kimyasal ilaçlar, bunları kullanarak yapılan sihirler, bunlar da şu anda da var. Yedincisi ve sekizincisi çok daha yaygın, çok şu anda daha fazla ve bu sahtekarların yaptıkları zaten kalp ve hisleri etkileme sihri. Adam, yani bu ifademden dolayı ne olur kusura bakmayın, şarlatan yani. Yani kendisine buna, bunu kendisine meslek edinmiş. İnsanlar üzerinde bir korku oluşturuyor. Kendi üzerinde de bir teveccüh oluşturuyor. Nasıl mesela? Diyor ki ben ismi azamı biliyorum mesela.
İsmi Azam'ı sen nereden biliyorsun? Sana vahiy mi geldi? İsmi Azam'a ait Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bazı işaretlerde bulunuyor. Benim çıkarımım bu demek ayrı bir şey. Ben buldum kesinlikle budur demek ve bunun üzerinden de insanlar üzerinde bir şeyler oluşturmak ayrı bir şey. Dolayısıyla böyle ya da benim cinlerim var diyor mesela. Ben cinlerime istediğim şeyi yaptırabilirim, istediğimi onların üzerinden hallettirebilirim diye. Kimya ilmini bilirim diyor, farklı şeyler söylüyor ama tamamen maksat ticaret, rant, menfaat sağlamak ya da eğer böyle bir topluluk üzerinde tesir uyandırmak varsa sahte bir keramet işte meselesiyle insanlar üzerinde manevi bir nüfus oluşturmak. Yani bunu ne yazık ki üzülerek söyleyelim ki bu alanda çokça yapanlar var. Sekizincisi de fitne ve dedikoduyla yapılan işte sihir, bu da çok fazla. E atıyor işte yalandan bir sürü şeyler, işte bir propaganda, bir şov, şu bu, kendi bulundurduğu adamlarla topluma bir şeyler empoze ediyor ve öyle bir dedikoduyla bir piyasa oluşturuyor ki kendine, öyle böyle değil. Şimdi Fahrettin Razi'nin verdiği bu sekiz sınıfa bugün modernleri de eklenebilir dediğim gibi ama oralara girmeyelim ama en azından bir miktar olsun sihir ve büyünün çeşitlerini de öğrenmiş olduk.